Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz Hünkar Beğendi. Malzeme listesine geçiyorum. 3 adet patlıcan, 300 gram kuşbaşı et, 1 adet soğan, 1 yemek kaşığı tereyağı, yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası, 1 tutam tuz, 1 tutam karabiber, 2 adet sarımsak. Beşamel sosu için gereken malzemeler: 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı un, 1 su bardağı süt, 1 tutam tuz. Arkadaşlar şimdi yemeğimizin yapılışına geçiyoruz. Öncelikle patlıcanlarımızı bıçakla deliyoruz. Fırın tepsimizin içerisine yerleştiriyoruz. 200 dereceli kızdırmış olduğumuz fırında közlüyoruz. Patlıcanlarımız közlenirken biz de etimizi hazırlayalım. Kızdırmış olduğumuz tenceremize etimizi ilave edip etimizi iyice mühürlüyoruz. Mühürlemiş olduğumuz etimize tereyağımızı, soğanımızı da ilave edip tekrar ocağa alıp kavuruyoruz. Etimizle soğanımızı kavurduktan sonra salçamızı da ilave edip tekrar kavuruyoruz. Etimizin üzerine sıcak su ilave edip ocağa alıyoruz. Etimiz tamamen suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Közlemiş olduğumuz patlıcanlarımızın içerisini boşaltıp bir tabağa alıyoruz. Patlıcanlarımızı ince ince doğruyoruz.
Doğramış olduğumuz patlıcanlarımızın üzerine tuzumuzu ve sarımsağımızı ilave edip iyice karıştırıyoruz. Arkadaşlar şimdi beşamel sosumuzu hazırlıyoruz. Bir tavamızın içerisine tereyağımızı alıp eritiyoruz. Eritmiş olduğumuz yağımıza bir kaşık unumuzu ilave edip iyice kavuruyoruz. Sonrasında sütümüzü ilave edip iyice karıştırıp ocağa alıyoruz. Göz göz olana kadar pişiriyoruz. Pişmiş olan sosumuza bir fiske tuz, bir fiske karabiber ilave edip iyice karıştırıyoruz. Ardından patlıcanlarımızı da ilave edip tekrar karıştırıyoruz. Arzu ederseniz arkadaşlar bir kasede kaşar peyniri kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz patlıcanlarımızı servis tabağına alıyoruz. Son olarak pişmiş olan etimizi üzerine ilave ediyoruz. Hünkar beğendi servise hazırdır. Afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin de kanalımda görmek istediğiniz bir lezzetiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim.